Hi guys. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oda dekorasyonları, fikirleri vereceğim. Evet arkadaşlar. İlk önce e, birinci fikrimle başlıyorum arkadaşlar. E, birinci fikrim şöyle bir tane arkadaşlar renkli bir bant buldum. Yani e, şekilli bantlardan ben böyle e, ana teması kırmızı olan ve üzerinde beyaz puantiyeler olan bir e, bant tercih ettim. E, arkadaşlar bu şekilde bir bant. E, sizler istediğiniz desenli tercih edebilirsiniz dediğim gibi. Ve arkadaşlar bunun için böyle bir tane top gibi bir şey e, ihtiyacınız var arkadaşlar. Böyle açılabile, açılabilmiş olması lazım. E, renkler fark etmez, üstü altı uyum sağlayıp sağlamaması. Zaten arkadaşlar e, şöyle bir şey yapacağız. Evet, bu kısmını e, delin arkadaşlar, şuradaki yuvarlak kısmını. Daha sonra içine led ışık, yani ışık ışık verebilecek bir e, şey, yani led ışık koyun. Hani böyle çam ağaçlarına böyle dolarlar ya arkadaşlar, onlar gibi, rengi fark etmez. Buradan ama o ışık çıksın arkadaşlar. Daha sonra bunun sağlam olması için bantla hemen arkadaşlar şöyle doluyoruz. Güzel bir şekilde arkadaşlar. Normal bantla da olmaz mı dersiniz. Şimdi normal bantla arkadaşlar olur ama renkliyle daha hoş olur. Sonuçta e, renkli olması önemli olur. Yani çünkü sonuçta odanızda kullanacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde dolaman, e, dolamanız gerekiyor. Daha sonrasında arkadaşlar bunu e, masanıza e, ya da makyaj masanıza, çalışma masanıza, istediğiniz herhangi bir yere ya da e, şuradan şuraya e, ip silikonlayıp bu şekilde bir gezegen yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonra bunu da odanızın tavanına asarsınız. Atıyorum şöyle ip arkadaşlar. Yatağınızın üst kısmına asarsanız gece sizin için rahat, iyi, iyi bir şekilde olmuş olur arkadaşlar. Bu da birinci fikrimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oda, oda dekorasyonları fikrime geldik. İkinci olarak arkadaşlar benim şöyle bir karesi böyle bir yastığım var, gri. O yüzden ben bunu çok sevmiyorum. Bunu arkadaşlar kumaşla ben kaplayacağım. Kumaşla e, kapladıktan sonra e, buna değişik desenler çizeceğim. Stickerlar yapıştıracağım ve e, yaz, e, yatağıma bu şekilde e, dizeceğim arkadaşlar. Siz de herhangi bir evde böyle minik yastığınız varsa görüntüsünü sevmiyorsanız kaplayabilirsiniz arkadaşlar. Bir de bu öneriyi sunmak istedim sizlere. Çok güzel e, olacaktır yine bu fikirde arkadaşlar. Bunu da deneyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yastık fikrimi de beğendiyseniz bir like e, atmanızı isterim arkadaşlar. O zaman şimdi üçüncü oda dekorasyonları fikrimize geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar benim elimde şöyle e, unicorn, unicornlu bir tane e, kumaş parçası var arkadaşlar. E, bu şekilde çok güzel desenler var. Böyle. Arkadaşlar e, siz bunu yine istediğim gibi istediğiniz şekilde böyle bir parça varsa elinizde kullanabilirsiniz ya da elinizde böyle bir parça yoksa e, herhangi bir renkte kumaşın üstüne böyle siz desenler çizebilirsiniz ya da stickerlar yapıştırabilirsiniz. Ama kendiniz çizerseniz nasıl istediğinize göre daha güzel yap yap e, yapmış olursunuz arkadaşlar. E, arkadaşlar normal şartlarda bu oda dekorasyonuna girmeyecek ama e, şöyle de yapabilirsiniz. Bir kıyafetinize atıyorum bu kıyafet arkadaşlar üst kısmını e, dikmeyecek şekilde iki yana ve altı dikebilirsiniz. Buradan da bir cep olabilir kıyafetinizde. Ama tabii ki e, bu benim aklıma geldiğim için, geldiği için söyledim. Şimdi oda dekorasyonu olarak fikir vereceğim. Bununla birlikte arkadaşlar bunun gibi parçalardan çok fazla elde ederseniz ederseniz duvarınıza bu şekilde yapıştırıp işte bir tane bundan bir tane bundan çok farklı ve değişik parçalar olabilir. Bu şekilde duvarınıza sabitlerseniz oldukça şık ve güzel gözükecektir yani arkadaşlar. Siz de böyle deneyebilirsiniz yani. Evet arkadaşlar, bu önerim de bitti. Sıra dördüncü e, oda dekorasyonları fikrimde arkadaşlar. O zaman geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar bu son oda dekorasyonları fikrim. Dediğim gibi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bende şöyle bir kap var. Bu şekilde. Ee, bu kabı arkadaşlar siz çalışma masanızda böyle kalemlik niyetine de kullanabilirsiniz. Ama tabii ki e, benden bir yaratıcılık bekliyorsunuz. Arkadaşlar şu alt kısmına silikon sürüp silikon kağıt bant mı artık her neyse çift taraflı bant mı duvarında sabitliyorsunuz arkadaşlar. Ama şöyle yukarı kısımlar tabii ben şu anda alacak kısmına e, koyuyorum. Size göstermek için normalde bu şekilde olacak arkadaşlar. Daha sonra sabitledikten sonra arkadaşlar bu kısmına bir saniye. Bu şekilde sabitledikten sonra bir saniye. Bu kısmına herhangi bir raf olarak kullanabilirsiniz ya da buraya telefonunuzu koyarak video çekimlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizin için harika bir kameraman olacaktır. Yani telefonunuzu şuraya koyun arkadaşlar ve videonuzu çeksin. Ama tabii ki size doğru dönük olacak. Yani ancak o, o şekilde çekebilir. Ee, arkadaşlar e, bu e, oda dekorasyonları fikrim de bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. En çok hangi oda dekorasyonu fikrimi beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz ve hangisini deneyeceksiniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben arkadaşlar istek videoda bekliyorum. Ee, birisinden istek video almıştım. Hmm, Hilal Duman ya da Tuğçe Tuana Keskin'den hatırlamıyorum. Gerçekten hatırlamıyorum. Üzgünüm yani. Ee, tek renk ya da şey demişti arkadaşlar. Ee, Tek renk, e, soru cevap ya da e, bir şey daha demiştim. Hatırlamıyorum. Bu videoyu çektikten sonra arkadaşlar ne dediğine bakacağım ama şu an gerçekten hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Dediğim gibi like atmayı, abone olmayı, zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada e, istek video da bekliyorum sizden arkadaşlar ve bu süre içinde çok fazla challenge yapacağım arkadaşlar. Challenge'lar aşırı fazla gelecek. Ee, bu arada tabii ki başlıklara challenge yazmay diye yazmayacağım. Challenge diye daha iyi uygun olur bence. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğenmeyi, like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Yakında çok güzel challenge, e, challenge'lar ve tek renk gelecek. Belki yirmi dört saat challenge da gelebilir ama bilmiyorum. Neyse. Bye bye.